Neredesin? Ne yapıyorsun? Ha, kayıyor musun? Allah Allah lan oğlum. Yavaş koşma. Umut gel buraya bir daha kay. Haydi gel. Ne yapacaksın orada? Sallanacak mısın? Hani dur. Binemedim buna. Dur ben yardım edeyim haydi. Bin. Aferin ya. Çok güzel. Buradan tutuyorsun. Ne yapacağım ben şimdi?
Saya Saya.
Ne yapacağım? Sallayacağım. Haydi o zaman dur ben sallayayım. Evet. Sallayayım mı? Sallayayım mı? Daha hızlı mı? Evet. Daha hızlı mı?
Ya.
Evet. Bakalım. Evet, daha hızlı. Evet. Umut. Annene bay bay de bakayım. Bay bay de. Aferin.